Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fitts ve Posner'in 3 aşamalı öğrenme modeli hakkında video çekeceğiz. Videomuz masa tenisi uygulaması üzerinde yapılacak. Öncelikle kuralları anlatacağım size. Masamızın ölçülerinde buralara işaret olsun diye puanlamalar için bantlar yapıştıracağım. İlk alana düşürüldüğünde 15 puan, ikinci alana düşürüldüğünde 10 puan, üçüncü alana düşürüldüğünde 5 puan alınacak. Kalan alanlarda dışarıya atıldığı takdirde 0 puan olarak karşılığını alacaklar. Şimdi arkadaşlarımızla birlikte uygulamaya geçeceğiz. En sevdiğin mevsim?
İlkbahar.
En sevdiğin hayvan?
Köpek.
En sevdiğin renk?
Siyah.
En sevdiğin ders?
Müzik.
En son ne yedin?
Gofret.
En sevdiğin mevsim?
İlkbahar.
En sevdiğin hayvan?
Köpek.
En sevdiğin renk?
Mavi.
En sevdiğin ders?
Matematik.
En son ne yedin?
Çikolata. En sevdiğin mevsim?
İlkbahar.
En sevdiğin hayvan?
Çita.
En sevdiğin renk?
Siyah.
En sevdiğin ders?
Beden eğitimi.
En son ne yedin?
Çikolata.